Gelmene o kadar çok sevindim ki Selma. Nereden bildin dershanede olduğumu?
Konağa uğradım. Pınar söyledi.
Bak, sonunda yazıldım dershaneye.
Ay canım arkadaşım benim ya. Ne kadar uzun zaman oldu şöyle ağız tadıyla sohbet edemedik. Anlatacak o kadar çok şey var ki.
Aslında benim de sana söylemek istediğim bir şey var.
Tamam. Ama önce müjdemi isterim. Dershane sınavında 3. oldum. Yani dershaneler arası bir sınav değil sonuçta ama iyi bir başlangıç değil mi? Yani aslında daha iyi olabilirdi. Bu aralar annem biraz canımı sıkıyor. Yani bırakayım diye gözümün içine bakıyor. Ben çıktım artık bu yola. Sonuna kadar da gideceğim. Ay Selma, bir de İstanbul'da bir üniversite kazanırmışım düşünsene. Vallahi gider okurum. Kimse de tutamaz beni. Belki sen de gelirsin yanıma.
İnşallah.
Ay inşallah.
Ya biliyor musun Selma? Seninle bunları paylaşmadığım müddetçe hiçbir önemi yok.
Ay aman ben de heyecandan bir türlü seni konuşturmadım. Sen ne söyleyecektin anlatsana.
Ben sana seni ne kadar özlediğimi söyleyecektim.
Ay canım benim ya. İyi ki varsın Selma. Belki Yiğit'le yazımız İstanbul'da yazılmıştır Selma. Kader bu ya. Yani senin söylediklerini düşünmedim sanma. Hani duyguları değişmiş, hatta gönlü başkasına düşmüş olabilir dedin ya. Yok. O benden geçmez biliyorum. Ben de ondan geçmem.
Selma iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Selma! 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 Selma!
Selma Hanım, bu çocuğu istiyorsanız kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Stres, sıkıntı, yorgunluk bunlar size yasak artık.
Bundan sonra daha dikkatli olacağım. Yalnız arkadaşımın hamile olduğumdan haberi yok. Bir süre kimseyle paylaşmayı düşünmüyorum. Mümkünse bilmesin lütfen, olur mu?
Merak etmeyin, siz istemedikçe biz de söylemeyiz zaten. Dediğim gibi kendinize dikkat edin yeter. Bir an önce eşinizle birlikte bir doktorun takibine girin.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Doktor bey, nasıl Selma, iyi mi?
Endişelenecek bir şey yok. Durumu iyi. Merak etmeyin.
İyi. Hah, çıktı zaten.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Selma, nasılsın, iyi misin? Gerçi doktor bey iyi olduğunu söyledi ama neden olduğunu soramadım. Ne oldu, neden fenalaşmışsın?
Önemli bir şey yok. Kan şekerim düşmüş biraz. Dükkana koşturmaktan bazen öğün atlıyorum. Ondan oldu herhalde.
Aferin sana, bir de söylüyorsun. Selma, niye dikkat etmiyorsun kendine? Yemek yemeden olur mu hiç? Hem daha önce söyleseydin hemen gider yerdik. Gerçi fırsat verdim mi desene, seni görünce birden çenem düştü. Hadi gel bir şey ısmarlayayım sana.
Yok, istemem. Benim bir dükkana uğramam lazım. Başıboş kaldı.
Saçmalama Selma. Dükkan diye diye kendini unuttun. Olmaz öyle şey. Hadi yürü gidiyoruz.
O dükkan benim ekmek kapım Münevver. Senin için üniversite hayallerim varsa benim için de dükkanım var. Bunu anla artık, tamam mı?
Tamam. Özür dilerim. Gel seni bırakayım o zaman.
Bak, lütfen üzerime gelme, tamam mı? Ben bir çıkıp nefes alayım. Hem yürümek iyi gelecek. Gerekirse ararım ben seni.
Selma?
Olanlara çok üzüldüm efendim gerçekten. İnsanın aklı almıyor. Allah yardımcınız olsun.
Anlamadım. Ne oldu ki?
Kusura bakmayın, sizin haberiniz var sanıyordum.
Neden haberim var sanıyordum Muhsin abi?
Rüzgar'ın durumu. Yusuf Bey'in oğlu değilmiş meğer.
Ne? Hadi hadi hemen gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.